Evet, Oral'ı görüyorsunuz. Sen nasıl yiyor tavukları gördüğünüz gibi.
Oo. Dur
Bak.
Baba baba, Efe bak Efe. Bak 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 ana komple atıyorlar ağzına.
Bak.
<laughs>
Dur lan, bir tane daha koy la.
Bir tane daha koy lan.
Ula!
İki tane at.
Taze pişmiş.
Üç tane, üç tane ha. Aferin.
Bir de Sedat pazartesi beni yer.
Bak. <laughs>
Serhat benimkini ye sana.
Oo.
Oo Sedat pul biber attı lan. Ananı sikeyim.
Baba.
Serhat pazartesi benimkini ye lan.
Benimki ne diyorlar lan?
Oğlum bir dahakine tuzlu olsun, tuzsuz olmuş, tuzsuz.
Abo. Şunu al, şuna şuna ya şuna. Sedat komple ekmeğe sardı la Oral. Bana yiyor. <laughs>
Oğlum şuna bak şuna. Nar gibi kızarmış, nar, nar.
Alo.
Anam fıstıklar düşmüş.